Size güneşli bir günden merhaba demeyi çok isterdim ama ne yazık ki her video çektiğim gün hava daha da bir kararıyor. Yani görüntü kalitesi de düşüyor. Bundan dolayı öncelikle özür dilerim ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün aldığım kitapları göstereceğim size. Ben bu alışverişi Amazon'da tamamladım. İlk kitabım Aurora'nın Dönüşü. Bu Illuminae serisinin yazarından. Bu kitabın devamı var fakat Pegasus basmadı. Bu alışverişin çoğunu da Pegasus'tan yaptım. Çok güzel serileri var ve toplamak istiyorum. Çünkü piyasanın bayağı altında satıyorlar. Bunu ben 40 liraya aldım. Ki kalitesi şu an çıkan kitapların kalitesinden kat be kat daha iyi. Ve içi bu şekilde. Bölüm araları böyle. İçerisinde de şu şekilde tanımlar falan var. İlk kitabım buydu. İkinci kitabımsa İlber Ortaylı'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Kronik'ten sert kapak. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve içerisinde resimler var. Şöyle bir tane bulayım hemen. İçi şu şekilde resimli. Neredeyse çoğu sayfasında resimlere yer verilmiş. Bir iki tane daha göstereyim size. Umarım gözüküyordur kameradan, hani gösterebiliyorumdur. Diğer aldıklarımsa Lanetli Prens miydi? Öyle bir kitabı vardı. İlk kitabın adını Zalim Prens. Zalim Prens'ti. İlk kitabını ben alamadım çünkü Amazon'da satışı yoktu. İkinci kitabını aldım. Bunu aldım ama ikinci kitabın içerisinde bir şey yok. Harita yok. Direkt bölüme başlanıyor. Ama üçüncü kitabında harita var. Ve üçüncü kitabı daha kaliteli ve daha özenli bastıkları o kadar belli ki. Şimdi size göstereceğim, anlayacaksınız. Haritası, içi. Bir de ikinci kitabın daha demin gösterdiğim ilk giriş cümlesine bakın. Yani Kişiler mi farklı oluyor? Yayın kalitesinden mi farklı oluyor? Yıl yıl değişince acaba akıllarına ne geliyor bilmiyorum. Şuraya 2 yazmışlar. Şurada zaten 3 yazısı da yok. Ama üçüncü kitap çok özenle basılmış. Çok beğendim. Diğer kitabım Silver. Bu ikinci kitabı 21 TL'ydi. Ben dedim size Pegasus'ta çok fazla indirim var. Ve bakın ilk bunu koyuyorlar indirime. Sonra aradan birkaç gün geçiyor. Diğer bir ve ikinci kitabını yine yarı fiyatlı bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ya çok özenli, çok temiz işçilik çıkarmışlar. Ben öyle düşünüyorum. Sert kapağın içi bu. Önceden benim Pegasus'a karşı bir hevesim veya o Pegasus hemen gideyim kitabını alayım diye bir fikrim yoktu. Ama birkaç kitabını sipariş ettim ve kalite farkı çok açıkça belli oluyor. Benim dikkatimi çeken bir yazar olmadığı için daha önce almıyordum oradan. Onu da belirteyim. Şimdi topladıkça ve yayın evinin eski kitaplarına baktıkça çok güzel konuları olan ve bana hitap eden seriler buldum. Onları yavaş yavaş toplayacağım. Diğeri Epsilon Yayın Evi'nden Sırt Krallığı. Bu kitap ilk çıktığında hiç almak aklımın ucundan geçmiyordu. Sonrasında da almayı hiç düşünmüyordum. Çünkü konusu bana hitap etmiyordu. Ama 29 TL'ye düşmüştü. Ve Mary Lou da herkes tarafından seviliyor. Ben de bir şans vermek istedim. Direkt bu kitabını aldım. Umarım ben de beğenirim. Çünkü beğeneni çok, çok da özenli, çok düzenli basmışlar. Şömizi zaten kabartmalı. Ben özenilmiş, temiz işçiliği olan kitapları görmekten hoşlanıyorum ve daha fazla olmasını istiyorum. Çünkü kitaplar bir zaman sonra insan arkadaşı gibi oluyor ve ben şahsen arkadaşım muamelesi yapıyorum onlara. O yüzden temiz işçilik gördüğümde çok mutlu oluyorum. Diğer kitabım Ateşin Vaadi. Bu seri ilk çıktığında konusu bana hitap etmişti. Almayı da düşünüyordum. Sonra birkaç tane olumsuz yorum gördüm ve almayı erteledim, erteledim. En sonki indirimlerde de aldım. Şu da küçük ayracı. Kitapla aynı şekilde. Seri tamamlandı diye biliyorum. Şu an 3. kitabı çıktı. Diğer bir kitabımsa Güzel ve Çirkin'in yine bir retalingi. Kökler. Şöyle. Bu artık yapılmıyor.
Ben baktım, Pegasus en sonki tamamladığı serisini 2021 yılında yapmış. Lütfen artık serilere devam et. Çünkü elinde çok kaliteli kitaplar var, çok kaliteli yazarlar var. Çok da güzel işçilik çıkarıyor. Yani devamının getirilmesini çok isterim. Kristin Hannah'dan Gerçek Renkleri aldım. Yavaş yavaş bu yazarı da toplayacağım. Beni asıl şaşırtan, asıl vurgunu yaptığım kitap bu olduğunu düşünüyorum. Geekerella serisini aldım. Bu ürün açıklamasında kağıt kapak yazıyordu. 2-3 gün beklettim, dedim ki hani kağıt kapaksa almayayım. 58 lira gibi bir fiyatı vardı. Bunun zaten tek kitabı 58 liradan fazla. Bunu düşününce de dedim ki bir sipariş vereyim, en fazla ne olabilir? Ama bir geldi, baktım ki ciltli, daha açmadım. Böyle jelatini hiçbir hasar yok. Tertemiz bir şekilde geldi. Ben şimdi açarken ben hasar vermeyeyim de kalpten giderim şurada. İlki Prenses ve Hayranı. Bakayım ayracı var mı? Ayraç yok. Ama ipi var. İpi olan kitaplarda genellikle ayraca da gerek duyulmuyor diye düşünüyorum. Ben elime ne geçse koyuyorum. Diğeri Geekerella. Ben bunun rengini çok beğenmedim. Mavi rengini çok seviyorum. Çok da kendi hayatımda kullandığım bir renk. Ama bunun iç rengini çok beğenmedim. Bu hata mı? Böyle mi? Burasında beyazlık var. İçi de şu şekilde. Son kitabımsa Kitap Kurdu ve Çirkin. Ha, bunun mavisi daha beter bir mavi.
Son kalan kitabımız da bir seri aslında. Nevernight aldım. Böyle bir baskı olamaz. Böyle bir baskı kalitesi de olamaz. Aşırı iyi. Normal boyutu kitap boyutlarından daha uzun. Yani gerçekten insanların övdüğü kadar baskısı varmış. Konusu hakkında çok bir bilgim yok. Hani çok yumuşak bir seri değil. Bunu bilerek okuyun. Şöyle içini göstereyim size. Anlayacaksınız şimdi neden öyle dediğimi. Haritası, haritası, haritası. Bu yurt dışında olan haritalarla birebir aynı. Birebir yani, birebir. Birebir aynı yani böyle bazen çok yasal olmasa bunu önermiyorum. Ben de gidip İngilizce kitap indiriyorum ve okuyorum ya da yeni gelenlere bakıyorum. Hani ne var ne yok, yeni ne çıkmış diye ya da ülkemizde baskısı olmayan serilerin İngilizcelerini açıp okuyorum yani. Ve oradaki haritalardan. Nevernight'ın İngilizcesini indirmemiştim. Ama gidip indireceğim, bakacağım haritası bu şekilde mi? Ve şunu da göstereyim spoiler vermeden. Spoiler olur mu? İlk sayfasını göstereyim. Şimdi puntoları bile farklı. Bu çok yapılan bir şey değil. Bazıları dümdüz geçiyor. Her sayfası böyle hani. İçerik açıklaması, puntoları da değişiklikleri var. Bilmiyorum. Benim bundan beklentim aşırı düşüktü. Ben o kadar beklentimi yukarıda tutmamıştım. Ama gelince aşık oldum yani. Böyle bir şey olamaz. Umarım okuyunca da severim. Biraz tozlu. Çok güzel ya. Çok çok güzel. Çok güzel. Ellerindeki diğer serileri de keşke bassalar da böyle güzel kitaplar okusak. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Setle birlikte 12 kitap almışım toplamda. Bana vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.